Kulağa ne kadar çok hoş geliyor değil mi? İstanbul senin, İstanbul senin, İstanbul senin. Köprülerde, duvarlarda okuduğun zaman İstanbul kimin? Senin. Sen akbil hesabı yaparken, otobüste, metrobüste tıkış tıkış ayakta giderken beyefendi son model arabaları hem de senin paranla, senin çocuğunun parasıyla genel müdürlerin, daire başkanlarının kendi altına son model lüks araçlar çekti. Sen bu kadar çile çekerken kaymak tabakası, genel müdürleri, daire başkanları kışın üşürüz, bari koltukların altı ısıtmalı olsun dedi. İstanbul senin diyen vatandaş da peki dedi. Yine o kaymak tabakası yazın ne olacak? Arabanın içi sıcak olur. Bari tavanlar açık olsun dedi. Ona da okey dedi. Ama İstanbul senin. Yani sen otobüste, metrobüste terlerin koktuğu ve birbirine geçtiği bir ortamda girerken onlar lüks arabalarla geziyordu. Ama İstanbul senin. Sen ekmek arası ne koyacağım, yiyeceğim diye düşünürken İBB iştiraklarında, hatta İBB'de mutlaka ama mutlaka her gün bir yerde antrikot pişiyordu. Hem de senin paranla. Belki evinde hiç görmedin ama İstanbul senin de antrikot onundu. İstanbul senin de lüks arabalar onundu. Ve sen yine evine iki tane çivi çaksan kapına 40 tane zabıta gelecek bir ortamı yaşayacakken o beyefendi Beylikdüzü'nde kamuya ait 7000 metrekare alanı babasının çiftliği gibi çevirdi. Hala da kullanıyor. Ama İstanbul senin. Yeşil alanlar onun, İstanbul senin. Kamu kaynakları onun, İstanbul senin. Sen açken İstanbul yine senin. Bu kentin çilesi, derdi, kederi, yoksulluğu senin. Masaj, hipnoz, çamur banyosu, kaplıca, evde hemşire hizmeti onun. Ama İstanbul senin. Yani senin paranla kaymak tabakasına özel sağlık sigortası yaptırıp milyonlarca dolar harcayan vatandaş sana diyor ki İstanbul senin. Çünkü seni aptal yerine koyuyor. Seni aklı çalışmayan yerine koyuyor. Seni etkisi altına alabileceği basit bir insan gibi görüyor. Kamu kaynağının tamamı onun. Hatta gırtlağına kadar yediği haram da onun ama İstanbul senin. Eğer bu seni mutlu ediyorsa ben de söylüyorum İstanbullu. İstanbul senin. Hem de tamamıyla.